Merhaba arkadaşlar. TÖDER TYT 1 matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. Yukarıdaki sütun grafiğinde Muğla, Mersin, Antalya, Denizli illerinde bir yılda çiçilen badem miktarları verilmiştir. Veriler daire grafiğine aktarılmış ve merkez açıları bulunmuştur. X artı Y bölü Z oranı kaçtır demiş. Arkadaşlar direkt hepsini tek tek bulabilirim. Merkez açılarının miktarlarla doğru orantılı olmasını kullanarak da yapabilirim. Şimdi ben hepsini tek tek bulacağım. Buradan merkez açılarına baktığımızda Mersin'e 144 derece kaldığını söyleyebiliriz. Yani 144 derece arkadaşlar 800 ton. Dolayısıyla 72 derece 400 tondur. 36 derece 200 tondur. 36 derece 200 tonsa da 3 katı olan 108 derece 600 ton diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar X dediğimiz şey Muğla. Muğla 36 derece 200. Y dediğimiz şey Denizli. Denizli 72 derece 400. Z dediğimiz şey de Antalya. O da 108 dereceden 600'dür. Dolayısıyla oranımız 1. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. Px polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölüm qx, qx'in x artı 1 ile bölümünden elde edilen bölüm hx olduğuna göre hx'in x artı 3 ile bölümünden kalan kaçtır denmiş. Şimdi bölümler söylendiği için ilk başta böleceğiz diye düşünebiliriz ama px polinomunu arkadaşlar şu dikkatlice bakarsak şu polinoma, polinom gruplandırma ile çarpanlarına ayrılabilir. Şöyle ki 2x kare parantezinde x eksi 3 derim. Diğer tarafa da eksi 2 parantezine alırsam x eksi 3 dedim. Yani şu ilk ikisini x kare parantezinde, diğerlerini de eksi 2 parantezine alıp düzenlediğimizde arkadaşlar px'i x eksi 3 çarpı 2x kare eksi 2 yani 2 çarpı x eksi 3 çarpı x kare eksi 1'de x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak açtım. Şimdi bu px. Demek ki px arkadaşlar buradan görülüyor ki x artı 1 ile tam bölünüyor. Dolayısıyla x artı 1'e bölünmüş şuranın qx olduğunu söyleyebilirim. Qx'in içinden de aynı mantıkla hx'i bulmaya çalışalım. X eksi 1 ile bölümünden bölüm hx olduğuna göre arkadaşlar x eksi 1'i gönderdim. Şu kısmında hx olduğunu söyleyebilirim. Yani hx dediğim şey iki tane x eksi 3'tür. X artı 3 ile bölümünden kalan dediği için x yerine eksi 3 yazıyorum. H eksi 3'te içerisi eksi 6, eksi 3, eksi 3, eksi 6, 2 ile çarptığımızda eksi 12 diyebiliriz. Cevabımıza B seçeneği demiş olalım. Birbirlerine paralel olan yolun iki kenarında hızları aynı olan AC noktalarındaki Arda Berk aynı anda belirtilen yönlere doğru gidiyorlarmış. Arda'nın hızı 6 metre bölü dakika, Berk'inki 4. 6 ile geliyor, 4 ile geliyor. Arda 10 dakika sonra B noktasında olmaktadır. Demek ki arkadaşlar burası 60 metre. Çünkü bu 6 metre bölü dakika hızla geliyor.
BD noktaları aynı hizada olup aralarındaki uzaklık 15 metredir. Şurası 15 metre. Diyor ki Arda B noktasına ulaştığında arkadaşlar kaç dakikada ulaşıyor? 10 dakikada. O zaman bu 10 dakikada nereye gelir? Şuraya gelir. Buranın da 40 olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuna 20 kaldı. Diyor ki Arda da burada, Berk de burada. Aralarındaki en kısa uzaklık. Şöyle birleştirirsek arkadaşlar aslında bir üçgen sorusu gibi 15, 20, 25, 3, 4, 5 üçgenin 5 katı olacaktır. Cevabımız da D seçeneği demiş olalım. 20. soru denemenin güzel problem sorularından. 5 yaşında olan Bilge, 9 yaşında olan Özgür. 3 farklı kumbarada para biriktirmektedir. 1 ile 3'ün hacmi 2 ve ikincinin hacmi V'ymiş. Kumbaralara hacimleri kadar para atabilmektedir. Şimdi diyor ki birinci kumbara yaşları doğru orantılı. Şimdi normalde arkadaşlar 5K 9K yazarız. Fakat 2V'ye böyle çift bir şey gelsin. Ve mesela ne diyebilirim? İşte 5K 9K 14K 2 bölümde 7K oluyor fakat şu durumda uyumlu olmuyor. Dolayısıyla ben buna 10K'ya 18K diyorum. Yani toplam 28K oluyor. Dolayısıyla buranın 14K, bunun da 28K gelmesi lazım. Kolay olandan devam ediyorum. Üçüncü kumbarayı eşit bırakıyorlarmış. 14K 14K toplamı 28 gelmesi için. İkinci kumbaraya yaşları ters orantılı. Yani arkadaşlar şu Bilge'dir yukarısı. Şu da kim olsun? Özgür olsun. O zaman Bilge 5, 1, 5, 1, 9 olduğu için birbiriyle çarpım olarak gidebilirim. 5 ile ters orantılı ne diyebilirim? 9 K derim. Diğerine de 5K derim. Toplamda 14K gelmiş olur. Diyor ki toplam 420 TL biriktiğine göre. Şimdi bir kez daha söyleyelim. Doğru orantılı olduğu için arkadaşlar 5'in katı 9'un katı diyebilirim. İki katlarından 10'a 18 aldım. Burada da 5'i 9'a 9'u 5 ile eşitleyip çarpımları sabit yapacak şekilde ters yaptık. Zaten ters orantı denmesinin sebebi o. Toplam 420 TL denilmiş. 420'yi de 28, 56, 66, 70. K'ya eşitlersem K'nın 6 olduğunu söyleyebilirim. Diyor ki Özgür kaç TL alır? Şimdi Özgür'e baktığımda 18 artı 5 artı 14. 37K'dır. K'ya da 6 yazarsam 6 kere 42 18 4 daha 22. 222 TL alacaktır. Sorumuzun cevabına C seçeneği demiş olalım. Yukarıdaki tabloda farklı yakıt kullanan iki araca ait yakıt tüketimi verilmiştir. İki araç aynı mesafe kat ettiğinde tüketilen yakıtın maliyetleri oranı hangisi olabilir denilmiş. Şimdi ayrı ayrı maliyet hesaplayalım arkadaşlar. Dizel ve benzinli için. Şimdi dizelde arkadaşlar ne biliyoruz? Depo hacmi 60 litre. Bir depo yakıtla alınan yol 1200 kilometre. Burada da 900 kilometre var. Şimdi bunları arkadaşlar eşitlemeye çalışalım. 60 litre, 50 litre. Şimdi 10 litre ile ne kadar gidiyor? Ya da işte kilometreden aynı mesafe dediği için kilometreden gelelim. 1200'e 900'ün arkadaşlar ortak bölümü 300 var. Diyorum ki 300 kilometre üzerinden yorum yapalım. İkisinde de. 300 kilometre 60 litre, 1200 kilometre 60 litre ise 4'te 1 300 kilometre arkadaşlar 15 litre.
gidecektir. Litre fiyatı da 8 TL olduğuna göre 15 çarpı 8'den dizelde maliyet 120 TL'dir. Benzine baktığımızda arkadaşlar 300 kilometreyi ne kadarla gidecektir? 950 yaptığı için 3'te 1'i 50 bölü 9 litre. Bunda yakıt fiyatı, özür dilerim, 50 bölü 3 litre. 3'e böldük. Benzin yakıt fiyatı 9 olduğuna göre 50 bölü 3 çarpı 9'dan sadeleştirdik. 150 TL oldu. O zaman arkadaşlar oran ya 120 bölü 150'dir ya da 150 bölü 120'dir. 120 bölü 150'ye baktığımızda arkadaşlar sıfırları attık. 12 bölü 15. Buradan da 3'e böldüm. 4. 3'e böldüm 5 diyebiliriz. Oranımız 4 bölü 5 olabilir. Cevabımıza C seçeneği demiş olalım. Bir otomobil firmasının tamir servisine gelen araçların %40 kaporta, %60'ı mekanik bölüme gelmiştir. Şimdi araçların tamamını arkadaşlar 100x dersek %40'ı 40x, burası kaporta olsun. Geri kalan 60x de mekanik. Şimdi diyor ki kaportaya gelenlerin %30'una boya yapılmış. 40x'in %30 yani 3 bölü 10'una bakarsam arkadaşlar 12x boya. Diğer tarafında %15'i aküsü değiştirilmiş. Yani 60x'in %15. Buradan da arkadaşlar ne gelecektir? 9x gelecektir akü. Diyor ki boya yapılan ve aküsü değiştirilen toplam 63 araç. Yani 12x artı 9x 63. Buradan 21x 63 x 3 olacaktır. Dolayısıyla toplam araç sayısı 300. Cevabımız B seçeneği diyebiliriz. 23. soru güzel bir yaş problemi. Alptuğ ve Yusuf 85 yılından önce doğmuşlardır. Alptuğ'un 92 yılındaki yaşı Yusuf'un bugünkü yaşına, Yusuf'un 2004 yılındaki yaşı Alptuğ'un bugünkü yaşına eşit olacaktır. Şimdi tablo gibi bir şey yapalım. Alptuğ ve Yusuf'un şimdiki 2004'teki ve 1992'deki yaşlarına bakalım. Şimdiki yaşlarını arkadaşlar A ve B diye. 92 yılındaki yaşı o zaman Alptuğ'un Yusuf'un bugünkü yaşına eşittir. Bu B'dir. Yusuf'un 2004 yılındaki yaşı da Alptuğ'un bugünkü yaşına eşittir. A'dır. Arkadaşlar iki kişi arasındaki yaş farkı asla değişmez. Yaş farkından şu boş kısımları doldurmaya çalışalım. Peki kim büyük? Buna bakalım. Alptuğ'un 92 yılındaki yaşı Yusuf'un şimdiki yaşında. Şimdiki yaşına eşit. Şimdi o zaman diyebilirim ki Alptuğ'un daha önceki yaşı Yusuf'un bugünkü yaşına eşitse Alptuğ'un daha büyük olması gerekecektir. O halde arkadaşlar fark A eksi B'dir. Burada da fark A eksi B'dir. Burada da fark A eksi B'dir. Yaş farkı değişmez. Dolayısıyla ne diyebiliriz? 1992 yılında Alptuğ'un yaşı B olduğuna göre farkın A eksi B olması için arkadaşlar şuranın 2B eksi A olması gerekir ki çıkarttığımızda A eksi B gelsin. Burada da arkadaşlar bu farkın A eksi B olması için 2A Eksi B olması gerekecek Alptuğ'un yaşının. Şimdi bugünkü yaşları toplamı 30'muş. A artı B'nin arkadaşlar 30 olduğunu biliyorum. Alptuğ'un bugünkü yaşı kaçtır denilmiş. Şimdi diyebiliriz ki arkadaşlar şöyle diyelim. Burada sayısı olarak bildiğimiz diğer verinin ne olduğuna bakalım. Arkadaşlar 92'den 2004'ü burada geçen süre 12 yıl. Yani şuradan şuraya arkadaşlar 12 yıl geçecek. Ya Alptuğ'dan ya Yusuf'tan şöyle bir fark yazıyorum. 92 yılındaki yaşıyla 2004 yılındaki yaşına bakarsam 2004 yılındaki yaşının 92'deki yaşından 12 yıl daha büyük olması gerekecek. Yani 2A eksi B eksi B'nin de 12 olması gerekir. O halde denklemlerimiz A artı B'nin 30. Diğeri de arkadaşlar 2A eksi 2B'nin 12, dolayısıyla A eksi B'nin 6 olduğudur. Taraf tarafa topladığımızda B'ler gider. 2A 36, A 18'dir. Zaten bize Alptuğ'un bugünkü yaşı istiyordu. Alptuğ 18 oldu. Dolayısıyla sorumuzun cevabına E seçeneği demiş olalım. Beril %30 ile %70 arasındaki oranlarda sütlü kahve beğenirken Deniz %20 ile %70 arasındaki sütlü kahveleri beğenmektedir. Şimdi Beril'in beğendiği aralık %30 ile %70. Deniz'inki ise %20 ile %60. Yani Deniz şu bölgede, Beril bu bölgede. Bunları yazdım. Diyor ki arkadaşları Ahsen Beril'in beğendiği aralığı tercih etmiyor. Yani şu aralığın dışında Ahsen ya burada ya burada. Deniz'in beğenmediği oranı tercih etmektedir. O halde arkadaşlar Deniz'in beğenmediği oranı tercih ediyorsa şurada olabilir ya da şu %20'den aşağıda burada olabilir. Yani ya küçüktür %20 ya da büyüktür %70 diyebilirim Ahsen için. Şimdi bu şartı sağlayan arkadaşlar 20'den küçük seçenek yok zaten. 70'ten büyük de sadece %72 var. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneği olmuş olur. 25 yanda 6 eş parçaya ayrılan çark arka arka 3 defa çevirmektedir. Gelen sayıların çarpımının tek sayı olma olasılığı arkadaşlar 3 sayının çarpımının tek olması için tek, tek ve tek olması gerekecektir. Birinci durumda arkadaşlar tek sayı 1, 3, 5, 3 tane 3 bölü 6. Bir gelen sayı bir daha gelebileceği için her durumda aslında 3 bölü 6'dır. Yani 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2'den olasılık 1 bölü 8, cevabımız B seçeneği diyebiliriz. 26. soru arkadaşlar. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır diye sorulmuş. Şimdi şu ikili çıkıntı sizi rahatsız ediyor olabilir. Keşke şöyle şekil düz olsaydı değil mi? Şu düz kısımdan hesaplayalım arkadaşlar. Burada kaç tane dikdörtgen var? Bakıyorum yatayda 1, 2, 3, 4 çizgi. Bunlardan 2 tane seçtim. Düşeyde 1, 2, 3, 4, 5 çizgi. Burada arkadaşlar 4'ün ikisi 6, 5'in ikisi 10, 6 çarpımda 60 tane var diyebiliriz. Başka ne diyelim? Başka ne diyelim? Bir de şimdi şu çıkıntıları da düşünerekten arkadaşlar şu bölgeye bakalım.
Burada düşeyde 1, 2, 3, 3'ün ikilisi çarpı yatayda 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisi. 5'in ikilisi 10, 3'ün ikilisi 3. Buradan da ne gelecektir? 60 gelecektir. 5'in ikilisi 10, 3'ün ikilisi 3, özür dilerim. 30 gelecektir. Şimdi ama tabii burada dikkatinizi çeken şöyle bir şey olmuştur. Şu bölgeyi iki kere saydık. Şimdi bu bölgeye bakalım arkadaşlar. Kesim gibi düşünüp şu ikisini toplayıp bu bölgeyi çıkartacağım aslında. Ne yapmak istediğimizde söyleyelim. 1, 2, 3, 4, 4'ün ikilisi çarpı 1, 2, 3. 3'ün ikilisi. 4'ün ikilisi 6, 3'ün ikilisi 3. Burada 18 durum var. Dolayısıyla 60 artı 30 eksi 18'den 90 eksi 18 72 dikdörtgen vardır. Sorumuzun cevabına D seçeneği demiş olalım. Yukarıda verilen fx ve gx fonksiyonu grafiklerine göre g'nin tersi bileşke f bileşke f eksi 2'nin değeri kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar sorularına bakalım. Önce f eksi 2'ye bakalım. F fonksiyonu eksi 2 de x ekseni kestiği için bu değer sıfırdır. Daha sonra f0'a baktığımızda f0'da f fonksiyonu grafiği y ekseni eksi 4'te kestiği için eksi 4'tür. Yani aslında bizden istenen şey g'nin tersinde eksi 4'tür. Buradan ister g'nin denklemini yazarak yapabilirsiniz. İsterseniz benzerlikten yapabilirsiniz. Ben benzerlikten yaptım arkadaşlar. G'nin tersinde dediği için ben bunu nerede aramalıyım? Y'de aramalıyım. Y ekseninde eksi 4'e baktım. Şu grafiği de şöyle uzattım. Bakalım dedim. Eksi 4 nereye gidiyor? Şuraya bir yere gelecek. Şuraya bir yere gelecek. Şu noktayı arıyorum. Arkadaşlar burada bir kelebek benzerliği olduğuna göre şurası 4 birimse burası da 4 birimdir. O halde burası 4 birimse burası da 4 birimdir. Yani şu uzunluğun tamamı 8 birimdir. Negatif tarafta olduğu için de bunun eksi 8 olması gerekir. Bu nedenle cevabımıza E seçeneği diyebiliriz. 28. soru güzel bir soru. Şekilde verilen dairelerin içinde soldan sağa aşağıdan yukarıya artacak şekilde açık pozitif tam sayılar yazılıyor. A çarpı 195. Olduğuna göre tüm dairelere yazılan sayıların medyanı yani ortanası kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar aşağıdan yukarıya ve sağdan sola artacak şekilde artışık sayılar. Dolayısıyla burası A artı 1'dir. Şurası da A artı 2'dir. Yani ben 195'i A çarpı A artı 2 şeklinde yazmalıyım. Arkadaşlar 195 13 çarpı 15 şeklinde yazabilir. A 13'tür. A artı 2'den yani B'nin de 15 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A'nın 13 olması demek aslında her şeyin cevabı. Bu 13 olduğunda arkadaşlar bir altındaki 12'dir. Şurası 11'dir. Burası 10'dur. Şu köşe minimum sayıdır. Çünkü böyle artacak, böyle artacak. Dolayısıyla şurası da maksimumdur.
13 olduğuna göre 14, 15, 16, 17, 18. Başka yerden de gidebilirsiniz. Maksimum sayı da 18'dir arkadaşlar. Burada yazılmış sayılar 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 9 tane terim vardır arkadaşlar. Tam ortadaki sayı 14'tür. Medyanı 14. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. 29. F ve G R fark A'dan R'ye tanımlı şekilde verilmiş. F bileşke G A artı 1 3 olduğuna göre A kaçtır? Kısaca aslında işlem yapacağız. Önce G A artı 1'e bakalım arkadaşlar. G'de X yerine A artı 1 yazarsam 2A artı 1 bölü A artı 1 eksi A. Yani paydası 1 olacak. Buradan 2A artı 1 çıktı. Dolayısıyla F'te 2A artı 1 yazdığımda ifadenin 3'e eşit olması gerekecek. Yazalım 2A artı 1. 2A artı 1 artı 3'ten 2A artı 4 bölü 2A artı 1 eksi A'dan A artı 1 geldi. Bu 3 eşit. Buradan arkadaşlar düzenlersek içler dışlar çarpımıyla 2A artı 4'ün 3A artı 3 eşit olması gerekecektir. Buradan A değerimiz 1'dir. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. 30. soru bu videomuzun son sorusu arkadaşlar. Kalan soruların çözümlerini bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. ABC birer küme olmak üzere PQR önermeleri veriliyor. PQR önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla 1, 0, 0 olduğuna göre hangisinin doğruluk değeri 0'dır denilmiş. P önermesinin doğruluk değeri 1, yani BA'nın kesinlikle alt kümesi. Dolayısıyla ben bunların Venn şemasını şu şekilde çizebilirim. Bu A kümesi olsun. Şurası da B kümesi olsun. Q önermesinin doğruluk değeri 0 olduğuna göre arkadaşlar Q'nun değili olan X elemanıdır. A kesişim B önermesinin doğru olması gerekir. Benzer şekilde R'nin doğruluk değeri de 0 ise X elemanı değildir. A kesişim C önermesinin doğru olması gerekir. Dolayısıyla X elemanı A kesişim B'de bulunduğuna göre kesinlikle B'nin içindedir. A kesişim C'de bulunmadığına göre C kümesinin B ile kesişmemesi gerekir. Örneğin şöyle bir durumda olabilir. Şimdi bu bilgiler ışığında seçeneklere bakalım. X kesinlikle A'nın elemanıdır. Bu doğrudur. X A fark C'nin elemanı mıdır? Evet. C seçeneğine geldiğimizde X A kesişim B fark C'nin elemanı mıdır? Evet, A kesişim B'de vardır. C'de bulunamaz X. D seçeneğine geldiğimizde X zaten A kesişim B'nin elemanı, bunu söylemiştik. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneği diyebiliriz. Böylelikle TÖDER Türkiye Geneli Deneme Sınavı 1'in matematik kısmını tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.